Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Kur'an harflerinin sonuncusu olan Y harfini öğreniyoruz. Çok çalıştık ve güzel yol aldık. Artık harflerimizi bitiriyoruz. Y ile yemek, leylek ve sevimli dostlar Elif'e merakla sormuşlar. Elifciğim, nenenin çok güzel yemek yaptığını duyduk. Rica etsek o lezzetli yemeklerden bize de yapabilir mi? Demişler. Hemen neneme soralım, sizin bu ricanızı asla kırmaz diye cevap vermiş. Elif'in nenesi sevimli hayvanların bu teklifini hemen kabul etmiş. Bildiği ne güzel yemek varsa hepsini yapıvermiş. Sevimli Dostlar Ormanı'nda kocaman bir sofra kurulmuş. Elif'in ailesi ve dostları bu muhteşem sofraya oturmuşlar. Sonra Elif kendi kendine nenemin yemek kabı ne kadar da Y harfine benziyor demiş. Arkasından ormana bakarak Y'nin şarkısını söylemeye başlamış. Y, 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 Y'dir benim adım. Yemeği çok severim, hevesle yerim, ey demiş. Şimdi güzel çocuklarım, siz de tıpkı Elif gibi etrafınızda gördüğünüz nesneleri Kur'an harflerine benzetebilirsiniz. Haydi benzettiğiniz bu harfleri yorumlara yazalım. Siz Y harfini ve Kur'an harflerini hangi eşyalara benzetiyorsunuz?